AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ Elazığ'daki incelemelerine devam ediyor. Demirbağ, Cip Köyü'nde muhtarlarla bir araya gelerek istişare toplantısı gerçekleştirdi. AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ, Cip Köyü ve çevre köylerin muhtarıyla bir araya geldi.
Nasılsınız? Ne var ne yok? İyi misiniz?
Sayın Vekilim hoş geldiniz.
Beklettim, kusura bakmayın. Ama burası güzel ya, harika vallahi.
Köyde çeşitli ziyaretlerde bulunan Zülfü Demirbağ, ziyaretlerinin ardından köy muhtarlarıyla istişare toplantısı gerçekleştirdi. Toplantıya TİH Bölge Müdürü Mehmet Saraç, Fırat Üniversitesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Kenan Peker, AK Parti Belediye Meclis Üyesi Kazım Sevinç, Cipköyü Muhtarı Selçuk Özel, Kuzuova Dernek Başkanı Soner Özkan ve çok sayıda köy muhtarı katıldı. Yaptıkları istişare toplantılarıyla muhtarlardan sorun ve talepleri dinlediklerini belirten AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ, toplantıların verimli geçtiğini söyledi.
İnşallah bölgeyle ilgili bazı kendilerine göre böyle sıkıntılı durumlar var. Onları dile getirdiler telefonda da, bu bakımdan dedik bir araya gelelim. İnşallah kendilerini dinledikten sonra gerek biz gerek milletvekili arkadaşlarımızla bir araya gelmek suretiyle bunları bir çözüme kavuşturmanın yolunu arayacağız. Ben gösterdikleri yakın ilgi alakadan dolayı Cipköy muhtarımız başta olmak üzere bütün muhtarlarımıza teşekkürlerimi arz ediyorum.